otuz Mart iki bin yirmi üç Günaydın saatinden herkese merhabalar. Gelişmelerle sizlerle birlikteyiz değerli izleyiciler. Evet, e, Londra'da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'a saldırı girişimi gerçekleştirildi. Rum bir grup tarafından yapılan girişimde Tatar'a ölüm sloganları atıldı. E, Kuzey Kıbrıs, Güney Kıbrıs muhabbeti Londra'ya da uzanmış anlaşılan. Katolik Kilisesi lideri Papa Francesco solunum yolu enfeksiyonu nedeniyle hastaneye kaldırıldı. Vatikan basın sözcüsü Matteo Bruni bu enfeksiyonun Covid on dokuz olmadığını belirtti. Papa'nın birkaç gün hastanede tedavi görmesi bekleniyor. Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı ve C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ile e, Cumhurbaşkanı adayı ve Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce görüştü. Çok beklenen bir görüşmeydi. Merakla beklenen görüşme Memleket Partisi Genel Merkezi'nde gerçekleşti. Görüşmeden sonra iki aday da ortak bir açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu, biliyorsunuz ki biz Halil İbrahim sofrasını genişletmek istiyoruz, beraber olmaya çalışıyoruz, e, birlikte olmaya çalışıyoruz dedi. Muharrem İnce'ye teşekkür etti. Muharrem İnce de siyasette ittifakların menfaat ittifakı olmaması gerektiğini ifade etti. İlkelerinden taviz vermeyeceklerini belirtti. Erdoğan gitmelidir dedi. beş dakika dahi bu memleketi yönetmemelidir diye de ifade kullandı. Bu görüşmeden Muharrem İnce adaylıktan çekilecek gibi bir e, olumlama vardı sosyal medyada ve e, gazetecilerin arasında ama e, Muharrem İnce adaylıktan çekilmeyecek. Bugün son artık saat beşe kadar Y S K'ya resmi olarak açıklama yapılmak zorunda. E, ama ben aldığım bilgiler e, çerçevesinde Muharrem İnce'nin adaylıktan çekilmeyeceğini ve seçime gireceğini artık hemen hemen söyleyebiliriz. Son olarak da seçmen listelerinin kontrolü için, adres değişikliği için son tarih iki Nisan. on dört Mayıs'taki genel seçimlerde ve Cumhurbaşkanlığı seçiminde oy kullanmak için adreslerinizi güncellemeyi lütfen unutmayın. Ee, seçim güvenliği, seçim sorumluluğu hepimizin. Ee, bu konuda da ivedilikle dikkat etmenizi ben öneriyorum. Bir vatandaşlık görevi olarak da bunu söylüyorum. Günaydın saatinden bugünlük bu kadar. İstanbul gerçekten çok rüzgarlı. Herkese tekrardan hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın Günaydın saatinde görüşünceye dek hoşça kalın.